E N S Yayınları A Y T Matematik Destek Defterimden bir parabol sorusu çözeceğiz. Fx fonksiyonu iki x kare eksi mx artı iki m artı bir olarak verilmiş. Parabolünün tepe noktası bir n olduğuna göre m çarpı n değeri kaçtır? Hemen hatırlatmamızı yapalım. Ax kare artı bx artı c formatındaki bir parabolde tepe noktasını ben R K olarak gösterirsem R eşittir eksi b bölü iki a. K dediğim değer de f r'ye eşit. R dediğim değer bakın burada bu. K dediğim değer de bu. E, R'yi bir vermiş. O zaman bir eşittir. Bakın eksi b nerede burada? Daha doğrusu b değeri bakın. Şurası A. Şu formata göre yazıyorum. Burası A, burası B, burası komple C. Eksi B bölü iki A'dan bakın eksi eksi M bölü iki A dediğim değer A iki. Buradan dört geldi. Eksi eksi çarpıldı artı oldu. M'i ben dört buldum. Fonksiyonumu tekrar yazmak istiyorum. iki x kare eksi dört x. Kaç yaptı orası arkadaşlar? Buraya dört yazarsak dokuz. N değeri. N değeri nasıl bulunuyordu? Yani K değeri. Ben bu biri fonksiyonda yerine yazarsam K değerini bulmuş oluyorum. Yani f bir eşittir iki çarpı birin karesi eksi dört çarpı bir artı dokuz eşittir iki eksi dört artı dokuzdan iki, dokuz, on bir, on birden dört çıkarsa yedi cevabını buldum. M çarpı N değerini soruyordu bana. M dört, N de yedi ise cevabı yirmi sekiz olarak bulurum. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.